Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu kez sorunumuz taşındığımız evde televizyonun çekmemesi. Yani taşındığımız evde televizyonun yeni eve alışamaması diyebiliriz. Bu durumda otomatik arama yaptık. Herhangi bir kanal bulamadı. Diğer ayarlarla uğraştık. Bayağı bir araştırdık. Yine de bir sonuca ulaşamadık. Burada size kısa çözüm yolunu anlatacağım. Videoyu izlerken beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, öncelikle yayın diyoruz arkadaşlar. Yayından sonra otomatik ayarlama yapmayacağız. Manuel ayarlama yapacağız bu durumda. Çünkü orada bir takım ayarlar var. Onları size anlatacağım. Evet, kanal ayarları diyoruz. Ülke diğerleri. Orası o şekilde kalıyor. Uydu sistemine giriyoruz arkadaşlar. Uydu sisteminden sonra şifre isteyecektir. Genellikle bu şifremiz 4 tane 0 oluyor arkadaşlar. Şifremizi girdik. Uydu seçimini tıklıyoruz arkadaşlar. Astra'yı iptal ediyoruz. Etkinse eğer. Bizim kendi uydumuz olan TürkSat uydusunu seçmemiz gerekiyor. Şu şekilde TürkSat 42E uydusunu seçip kaydet diyoruz. Ondan sonra LNB gücü açık. LNB ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan husus sadece şurayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Eğer televizyonumuz merkezi sistemden yayın alıyorsa, merkezi sistem yani bir uydu anteni birçok televizyona bağlıysa şurası 1/4 oluyor. Burası önemli arkadaşlar. Burayı önemli iletiyorum. 1/4'ü seçtik. Buradan tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar. Buradan da tekrar geri dönüyoruz. Şimdi 1/4'ü seçtik. O sekmeden sadece 1/4'ü seçip tekrar buraya geldik arkadaşlar. Manuel ayarlama diyoruz. Tara diyoruz. Şurada transponder değerleri var. Onları giriyoruz. Bizim değerlerimiz bunlardan biri değil. Yeni diyoruz arkadaşlar. Bir kez yukarıya tıkladığımızda yeni sekmesi açılıyor. Buradan frekans değerimizi giriyoruz. Frekans değerimiz 12.380. 12.380. OK diyoruz. Bir alta geçiyoruz. Tıklıyoruz. 27.500. Simge hızımız 27.500.
OK diyoruz. Polarizasyon dikey. Dikey. Evet arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Tarama modu tüm kanallar değil, şifresiz kanallar. Şifreli kanalları bilmiyoruz. Şebeke arama etkinleştir diyoruz arkadaşlar. Buradan tekrar ara diyoruz. Evet. Bu şekilde arama yaptığımızda arkadaşlar kanallarımız gelmeye başlayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi kanallar gelmeye başladı arkadaşlar. Önemli olan husus 1/4 sekmesine gidip orayı ayarlamak. Videoda anlattığım gibi uydu seçimimizi yapmak ve tekrar bu seçeneğe gelip kanalları ayarlatmak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanallar hızla gelmeye başladı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.